Hindistan. Dünyanın en kalabalık ülkelerinin başında gelen kültürel bir renk kuşağının başlıca topraklarından biri. Aynı zamanda dünyanın en büyük eşitsizlik ve adaletsizliklerinin yaşandığı topraklar. Kast sistemi yüzünden müthiş bir gelir dağılımı adaletsizliği olan bu ülkede aynı şehirde aralarında çok fazla mesafe olmadan yaşayan bu insanların iki mahalle belki birkaç kilometre mesafe arasında yaşam kalitesinde inanılmaz bir fark vardır. Mahalle ya da sokakların bir kısmında insanlar inek, maymun gibi hayvanlara tapıp fakirlik ve pislik içerisinde yaşarken bir kilometre uzakta bambaşka bir Hindistan vardır. Lüks arabalar, evler, temiz sokaklar ve lüks bir hayat. İnsanlar hangi kast sisteminde doğar ise o kast sisteminde yaşamak zorundadır. Hikayemiz ve Mastan efsanesi Hindistan'ın bu iki ayrı dünyasının ortak olduğu bir yerde buluşur. Hindistan dövüş horozları fakir ve zenginlerin ender ortak noktalarından biridir. Bu dövüş horozlarının dünya üzerindeki en büyük efsanesi Mastan'ın gerçek hikayesidir. Seyit Şah Akhtar Hasan ve onun efsanesi Mastan. Bu efsane Akhtar Hasan'ın torunu tarafından anlatılmıştır. Akhtar Hasan hayvanların ve kuşların çok büyük bir dostuydu. Bütün ömrü boyunca bu hayvanlara bakmıştır. Güvercinler, keçiler, kuşlar, atlar, besleyebileceği bütün hayvanlara bakardı ve dünyanın en iyi asellerini beslerdi. Hangi hayvan ya da asele bakarsa baksın onu en üst seviyeye getirirdi.
Posta güvercinleri besleyen Akhtar Hasan'ın şampiyonlukları ve birincilikleri vardır. Ama Akhtar Hasan'ı gerçek bir efsane haline getiren şey tek aşkı olan altmış beş yıllık ömrü boyunca asellere verdiği emek ve çalışmadır. dokuz yıl boyunca en iyi aselleri bir araya toplayıp en üstün aseli oluşturmak için çalıştı. Ve sonunda bütün Hindistan'ın adını bildiği bir savaşçı ortaya çıkardı. Onun adı Mastan. Mastan saf bir Hintli Jalalaka'ydı. Jalalaka yanmış kırmızı tuğla rengi demektir Hindistan'da. Yenilmeden yaşamını yitiren birçok asel efsanesi vardı. Ama Mastan farklıydı. Daha önce hiç kimse böyle bir şey görmemişti. Kendi eğitim ve beceri teknikleri olan Akhtar Hasan, daha yavruluğundan itibaren farklı olduğunu anladığı Mastan'a özel olarak eğitim vermişti. Mastan'ın ayakları o kadar güçlü ve inanılmazdı ki horoz dövüşlerinde çok ender görülecek olan şeyleri çok basit olarak yapabiliyordu. Bu yüzden henüz daha ünlenmemişken kendi çevresinde yirmiye yakın horozun bacaklarını kırmıştır. O kadar hızlıdır ki rakipleri üç dört dakikadan fazla dayanamaz. Bu olay yavaş yavaş Hindistan'da duyulmaya başlanmıştır ve kimse böyle bir şeyin olacağına imkan vermemiştir. Merak edenler ise Mastan'ı görmek için çok uzak yollardan gelmiştir. İşte tam da bu zamanda bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Hindistan'ın gelmiş geçmiş en büyük horoz dövüşü şampiyonası başlar. bin dokuz yüz yetmiş yedi Banaras, Hindistan. bin dokuz yüz yetmiş yedi Banaras Hindistan şampiyonasına tam altı binden fazla asel katılmıştır. Banaras şampiyonasına katılmak isteyenlerin geçmesi gereken birkaç sınav vardır. Her bölgeye belli bir limit koyan şampiyona, turnuvaya katılmak isteyen horozların kendi bulundukları bölgede en az dört mücadele kazanması gerektiğini söylerler. Fakat kimsenin henüz Mastan'dan haberi yoktur. Ta ki toplamda yedi dakika içerisinde dört horozu öldürene kadar. Turnuvayı düzenleyenler inanamamıştır. Mastan'ın her şeyini kontrol ederler. Ama hiçbir hile, kesici alet ya da bıçak yoktur. Bu muhteşem hayvanı gören şampiyona düzenleyicileri Akhtar Hasan ile anlaşarak turnuvada bir üst tura çıkmak isteyenlerin Mastan'a karşı dört dakika dayanması yeterli dediler. Ve artık Dört müsabaka kazanmalarına gerek kalmadı. Horoz yetiştiricileri bunu fırsat bildi ve birçoğu hemen kabul etti. Ama henüz nasıl bir şeye bulaştıklarını bilmiyorlardı. Bu yüzden Mastan bir günde bir horozun maksimum yapabileceği dört dövüşün üzerine tam otuz beş horoz daha öldürmüştür. Ve Hindistan'daki en büyük iş adamları, devlet adamları, önemli isimler onu görmeye gelmiştir. Evet, turnuvanın ilk gününde tam otuz dokuz horozu öldürmüştür. Bu inanılmaz bir şeydir. Daha önce ne dünyada ne Hindistan'da böyle bir şey duyulmamıştır. Mastan ile birlikte Balara'ya toplamda iki yüz horoz gidebilmiştir. Mastan zaman geçtikçe kazanmaya devam eder ve hiçbir rakibini sağ bırakmaz. Hindistan'ın en iyi horozlarından biri ile finale kalır. O dakikaya kadar Mastan tamamen bir halk kahramanı olup bütün Hindistan fakirlerinin kalbini kazanmıştır. Sanki finale çıktığını bilen Mastan, zenginlere ait olan bu asel şampiyonunu üç dakika içerisinde boynunda delikler açarak boynunu kırıp ringde öldürmüştür ve şampiyon olmuştur. Tüm zamanların en özel Hint horozu seçilir. Mastan son kavgadan sonra o kadar taze ve temiz durur ki evine götürüldüğünde Mastan'ın kavga etmediğini düşünürler. Mastan'ı eve getirdiklerinde yüzlerce insan onu görmek için gelir. Ve zamanın en zengin asel severleri çok büyük paralar teklif ederler. Akhtar Hasan daha sonra bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının Kasım ayında çocuklarıyla buluşmak için Pakistan'a gider. Bir süre sonra Pakistan'da sağlığı bozulur. Akhtar Hasan Pakistan'da kalp ameliyatı olur ve evine geri döner. Bir sonraki şampiyonada Mastan'ın birinciliğini koruyacağını söyleyen Akhtar Hasan, sağlığı bozulunca Mastan'ı eğitecek gücü artık kendisinde bulamaz. Ancak bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yapılan Mastan'ın kazandığı şampiyonluktan sonra her sene yapılan şampiyonluk tekrar yapılmaz. bin dokuz yüz seksen bir yılında ölen Akhtar Hasan'dan sonra Mastan oğluna kalır ve Hindistan'dan soyunu devam ettirirler. Mastan bin dokuz yüz seksen dört yılında on yaşındayken ölür. Daha sonra Mastan ırkı hikayeyi anlatan kişinin, yani Akhtar Hasan'ın küçük oğluna kalır. Hikayenin sonunda şunları yazar. Çok fazla kavga gördüm ve çok fazla aselin arasında bulundum. Ama hiçbiri Mastan'ın yüzde biri bile olamaz. Onu artık göremeyeceğim için üzgünüm. Dünya üzerinde Mastan'ın yüzde beşini bile hiçbir horoz yenemez. Çünkü o dünyanın en iyi horozuydu. Yüce Allah tarafından biz fakirlere verilen bir hediyeydi.
Aktar Hasan'ın ölmeden üç ay önce annesi ve teyzesi yanına ziyarete gelir. Beslediği tüm hayvanlar hakkında tüm bildiklerini yazdırır ve bunları oğlu Sah Safdar Hasan'a verilmesini ister ve bir mektupta Mastan için yazar. Mektubun orijinalini şu an ekranda görüyorsunuz. Mektup şöyle başlar. Allah'ın bana hediyesi sevgili dostum Mastan.